Merhabalar. Bugün Şişli Osmanbey'de Halaskargazi Caddesi'nde bulunan Selamet Pasajı'na gidiyoruz. Bu pasaj Boyner mağazasının karşı sokağında çaprazda kalıyor. Pasajda çok fazla mağaza var ama biz İkizler Aksesuar Boncuk Dünyası'nı gezeceğiz. Boncuk, aksesuar, kristal taş, tüy çeşitleri, toptan ve perakendeleri var. Boncuk işleyenlerin, özellikle takı tasarımcıların çok fazla dikkatini çekecek bir mağaza. Babaları üstteki mağazayı, oğulları da alttaki büyük mağazayı işletiyor. Bu işlere yeni başlayacak olanların işine yarayacak çok fazla detay var. Umarım hoşunuza gider, iyi seyirler. Evet, İkizler Tuhafiye'den başlıyorum. Bakın içeride neler var. Merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben harika bir han buldum, pasaj buldum. Çok heyecanlandım, hemen çekmek istedim. Burası galiba çok eski bir yer.
Eski yer, evet.
Siz kaç senedir acaba buradasınız?
Biz burada 45 sene beri buradayız.
45 senedir.
Evet.
Bakınız. İlgilenenler için İkizler Aksesuar Cemal Cem Tan Beyler. Siz?
Ben Vehbi benim. Onlar çocukların ismi.
Öyle mi?
Evet.
Ne güzel. Burası çok uygun dediler. Gerçekten fiyatlar nasıl acaba?
Vallahi bizde fiyatlar çok uygun.
Hı hı.
Yani piyasaya bakarsan en uygun fiyatlar bizim.
Bu Mecidiyeköy, Şişli, Nişantaşı buralar için mi diyebiliriz?
Vallahi her taraf için. Bak benim öyle müşterim var ki Göktürk Gölü'nden geliyor. Şeyden geliyor, Silivri'den geliyor. Gerçek söylüyorum, yalan değilim yani.
Peki en çok ne alıyorlar? Burada en çok ne gidiyor?
Burada en çok ne alıyorlar? Çiçit yaptırıyorlar. İli geçiyoruz.
Ha, sizin o tarz hizmetleriniz de var.
Evet, bibile yapıyoruz.
Hı hı. Bakın bu tarz malzemeleri yaptırabiliyorsunuz da şöyle makineleri var.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim efendim.
İkizler Aksesuar Tuhafiye'nin böyle alt katta da devamı var. Bakın burası çok büyük bir yer. Aşağı iniyoruz.
Sizin elbisenin saçaklarını. Boyutuna bir atıyorum resmine bir bakın hangisinden alalım.
Evet. Bakın burası çok büyük. Yukarıdaki mağazanın devamı. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba.
Ufak dükkanı çektik. Burası da herhalde bu kadar büyük bir mağaza yok burada.
Yok, buralarda en büyük bizim.
Attım, gördünüz mü?
<laughs>
<laughs> Çok da uygunmuş fiyatlarınız, öyle söyledi yukarıdaki beyefendi.
Aynen doğru.
Neler yaptırabiliyoruz burada? Kargo imkanları var mı?
Kargo imkanımız maalesef yok.
Gelip alabilirler.
Aynen.
Peki hizmet olarak böyle yukarıda mesela çıt çıt falan yapılıyormuş, ilik açılıyormuş. Burada sadece satış mı var?
Burada sadece satış var, evet.
Tamam. Çok satan ürünleriniz neler?
Bizde hepsi değişiyor.
Hepsi. Hani dönemsel olarak bir şey var mı şu an en çok şu gidiyor diye?
Hepsi. Onun için bir şey söyleyemeyeceğim.
Tamam. Fiyatında iddialı olduğunuz bir şey var mı? Hani bizden uygun bu fiyattan başka bir yerde yoktur.
Bizden uygunu yok. Biz en iyisiyiz. <laughs>
<laughs> Tamam peki ben şöyle bir geziyorum izninizle.
Tabii ki. Kalite hizmet bizde.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Bu boncuklarla takı mı yapıyorlar, işleme mi yapıyorlar?
İşleme yapan var, takı yapan var.
Fikir olması için sadece bir fiyat alayım. Mesela buradaki boncuklar da şöyle bir sıra olarak mı satılıyor?
Bunlar üçgen kristaller 30 lira dizisi.
Ha, şöyle bir dizi.
Evet, arkanızdakiler 10 lira dizileri.
Benim arkamdakiler.
Unutmadım.
Bu da bir dizi demekmiş.
Yok, unutmadım.
10 liraymış ilgilenenler için. Bunlarla takı da oluyormuş, işleme de yapılıyormuş. Devam edelim. Burada aksesuarlar var. Evet, bunlarla herhalde takı yapılıyor. Çünkü paraşüt ipleri ve o bilekliklerde kullanılan ipler var. Bu tarz boncuk konusunda mutlaka tercih edin. Çünkü bakın yani burada kilolarca boncuk var.
Tamam mı? Üçüncü istiyor da.
O rengi bozulmuş.
Biliyorum biliyorum.
Benim de tırnakları D tırnak, bunlar dökülmez.
Yine aksesuar
Ha evet.
Bir dört tırnak onlar tırnağı
rafındayım.
Evet, hem de
çalışıyor daha iyi.
Şunun fiyatını aldım.
şey yapıyor. Bunu biz saçak olarak kullanacağız.
Anladım.
Bu 7,5 liraymış.
Şey olmaz daha, takılmaz.
Evet. Ne kadar var efendim?
Bilenler fikir yürütebilirler diğer ürünlerle ilgili.
Merhabalar. 25 lira 10. Pisi var. Müşteri görmüş ya, oradan biliyor. Burada anlatıyor benimle.
Aa, iyi. Yalnız saçak.
Yalnız zaten kulaklarımı çınlatmışsın.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Burada da açık olan ürünler var. 10 gramı 25 liraymış. Çeşit çeşit zannediyorum takılarda kullanılan parçalar.
Merhaba.
Bu rafta yarım inciler var.
Cem Bey, hanımefendiye
100 gramı 75 lira dedi ama çok fazla geliyormuş. Kendiniz poşete doldurup istediğiniz kadar alıyorsunuz.
kumaşa yapışıyorsun.
Yine bir inci dolabının önündeyim. Burada da fiyatlar incisine göre 50 ile 75 lira arasında değişiyormuş. Çok güzeller.
Vurdun yapıştırdın.
İstiyorsa 10 gram alsın, bizim için hiç fark etmez diyorlar.
Tamam, okey.
Böyle kürekle poşette dolduruyorsunuz.
Çıkarmadan da olabilir. Tek vurursun yine çıkar yani. Çıktı abi.
Blok dediğimiz efendim nasıl? Dolgulu blok mu, yumuşak blok mu?
Böyle ince kum boncuklar da var. Yine bu tatlı küreklerle poşetleri doldurup gramajla
Bunu o tarafta mı keselim?
Ya bu da keselim bakalım.
satın alabiliyorsunuz.
Sert olan bu. Bak bir de şu çıktı, yeni çıktı falan istediğin gibi kullanabilirsin bunları.
Bunlar da yine gelinlik ya da abiye içlerinde kullanılabilen parçalar. Ne kadardı?
Bunlar çiftleri 25 lira tane.
Çiftleri 25 lira.
Bana bunu bir metre kessen bana bunu.
Ne kadar? Hangisi? Bir şeyler.
Bundan buradan.
Bir şeyler sulama mı? Tamam.
Evet, daha iyi dedi. Büyük olanlar var mı?
Var.
Pul reyonuna geldim.
Taş olarak üstüne bir şey.
Şöyle sana bir şunu göstereyim. Kaç olur?
Bunlar da yine gramla alınabiliyor.
Toplam oldu ne oluyor? 3.7. Bu şuna benzer damla şeklinde.
Ön tarafta.
100 gramı 150 TL'ye geliyormuş.
Bunu al canım. Cemal abime git. Cemal abime git.
Acaba 100 gram ne kadar oluyor? Bir bakalım.
Tabii ki ben şimdi göstereyim efendim. Buyurun ben de gelin.
Evet, buyurun. Hı hı. Bu arada kumaşlar var, telalar var. Yani her türlü yedek parça <laughs> dikiş anlamında var.
Ne kadar? Buyurun.
Bakalım 100 gram ne kadarmış?
Buyurun efendim.
Bu 100 gram mı?
Net 100 gram.
Ama çok ucuza geliyor o zaman.
Evet.
Çünkü gerçekten çok fazla.
Alayım efendim. Toptan fiyatına veriyoruz. Evet. Pardon. 2 2.
Canım ya şey bir IBAN attım ona bir para gönderir misin taşlar?
Bakar mısınız? Çok teşekkür ederim.
Rica ederim efendim, ne demek.
Gözünüzde canlanması için 100 gramı çektik.
1700 lira. Alo.
Çok pardon. Bakın ne kadar güzel. Tabii incilerde daha azdır ama inciler de çok çeşitli ve çok kaliteli.
Yapışkan tele istiyorum 1 metre. Bir de şey böyle şerit şeklinde. Şerit şeklinde var mı şey? Tela.
Tam kaç?
Şunu benim annem boynuna takmaz mı?
75.
Şey attım, IBAN attım onun taşılarını tekrar vereceğim.
Yani buna bayıldım. Bununla her şey olur. Ne kadarmış? 75 lira. Ama ben bundan bileklik de yaparım, kolye de yaparım. Bakalım. Tabii siz dikiş için kullananlar çok daha farklı yerlerde düşünebilirsiniz ama benim öyle bir deneyimim olmadığı için örgü ya da dikişte hayal edemedim.
Var mı? 5 tane lazım.
Böyle bir şey daha önce denemedim. Bakın her çeşidi var ve çok şıklar gerçekten.
Bunlar elle tutuluyor değil mi? Elle dikiliyor değil mi? Heh, tamam.
Şöyle rulo halinde cırt cırtlar var. Adı artık cırt cırt mı? Cırt cırt mı adı gerçekten? <laughs> Tamam. Cırt cırtlar var. Onların da bakın fiyatları şurada. Santimetreleri ve fiyatları, metre fiyatları.
Olur, bakınalım şöyle. Fermuarı, evet.
Bunun bir diğer adı Amerikan fermuarıymış. Bunu da öğrenmiş olduk. Teşekkür ederim. <laughs> Bu evet, küçük bir YouTube kanalım var oraya.
Şey mi yapıyorsun? Öyle mi? Ne, ben de takip edeyim.
Söylerim. Just More Crochet.
Söylersin. Ha pardon, şu an çekiyorsun.
<laughs> Şurada bunlar güncel fiyatlar mı?
Evet efendim.
Tamam. Onları biraz çekeceğim. Çünkü ya bunlar her yerde var ama bunların işçiliği çok güzel.
70 lira, 30 lira. Burada bak modelleri var. Fiyatlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii var. Mesela bunlar en kalitelisi.
Hı hı.
Bak böyle D tırnak falan civarında. Mesela 4 tırnaklar var. Hani bir yere takıldığı zaman düşüyor.
Evet.
Bunlar D tırnak.
Evet.
Bunlar da şey dediğim gibi böyle 4 tırnak olarak da var da onlar zamanla düşüyor. 4 tırnak dedim bu.
Bakın bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Taşı tutan 4 tırnak varsa düşüyormuş.
Evet. Bunlar da D tırnak.
Tırnak sayısı çok olacak mı?
D tırnak olarak olacak. Yani tırnaklarından açılmasın.
Her yerden mi?
Yok yok yok. Şöyle D şekline giriyor bak.
Bakalım.
D gibi gördün.
Evet. D tırnak.
Evet. Yani şöyle söyleyelim. Hani 4 tırnak diye illa düşecek diye bir hali yok. Mesela giderken bir yere takıldın.
Anladım.
Hemen çıkıyor oradan.
Tamam.
Evet, tekrar oturabiliyorsun ama yerine biliyorsun.
Tabii ama şimdi ben böyle bir iş yapıp sattığımda taşı dökülse kötü olur.
Tabii. Tabii ki mesela. Onun için böyle kaliteli alacaksın şöyle.
O yüzden böyle D tırnak alacaksınız.
Aynen D tırnak aynen.
Bunun da metresi 30 lira.
30 lira. Evet.
Bu da çift sıralı. Bu da çok şık. İnsanın hep alası geliyor.
Bunun üçlüsü var, dörtlüsü var bir de bak bu iki sıralı.
Bunun da metresine bakalım.
Onun kenarında yazar.
80 lira.
80. Bak şöyle 4 sıralı. Bak 4 sıralı.
Çok güzel.
Tartacağız onu.
Bu da 4 sıra olduğu için 180 lira metresi. Düşmesin. Şöyle koyalım. Yani burada bulamayacağınız bir şey olduğunu düşünmüyorum. Arayıp her şeyi sorabilirsiniz.
Neyle kullanacaksın?
Sosyal medyanız var mı? Aktif kullanıyor musunuz?
Çok aktif kullanamıyoruz maalesef ya.
Tamam. Yani bu kadar ürünü paylaşamazsınız zaten.
Yani bir de 2 kişi 3 kişi çalışıyoruz. Yoğun oluyor.
Evet. Bu durumda telefon açıp sorabilirler mi aradıkları şeyi?
Tabii ki de sorabilirler. Evet, aynen.
Papağanda.
O beğendiğimden ne kadar aldım?
1 metre denemelik.
1 metre. Bunu bir kolye yapacağım. Adı neydi? Timsah.
Timsah kapama.
Ne kadarmış?
Ne kadar onun fiyatı?
Kilo bazındaydı onun fiyatı.
Gramına şimdi fiyat verecek.
Ha, tamam. Bunu timsahla kapatacağız. Şununla.
Uçlarına takıp kıstırıyorsun.
Uçlarına takıp kıstıracağız. En ucuna da bağlamak için şunu.
Cemal Bey.
Ve şunu alıyoruz. Kendimize takı yapacağız gelmişken. Bunu kaçıramazdım. Çok güzel çünkü. Arkadaki hissi de güzel.
Çok kaliteli duruyor.
Yani tene değse rahatsız etmez. Şimdi bu 1 metre olduğu için bundan 2 tane çıkacak kolye.
Şöyle bir metre.
Evet.
Evet.
Bunu kapatmak için
Burada timsah kapamalar var. Bunların uçlarına.
kıstıracağız.
Evet, kısıracağız.
Evet.
Onun uçlarına.
3 lira mıydı o da?
Evet, o 3 lira.
Hı hı.
Bunlar da diğer uçları. Yuvarlak ve papağanlar.
Hı hı. Bunlar ne kadardı?
Bunların paketleri 7,5 lira. Evet.
Paketleri de 7,5 lira. Çok ekonomik oldu bizim için.
Ve o zaman toplamına söyleyelim.
Evet.
75, 20, 98, 95 lira yani efendim.
95 liraya o kadar harika bir takı olacak, hem de 2 tane. Ne yapacaksınız bu zinciri?
Bunun da takıyı da kullanacağım. Takı yaparken. Bileklik, evet bileklik de çok şık duruyor.
Bileklik gibi mi? O zaman ucuna yine oradaki uçlardan takınca bunu kesebilecek misiniz kolay?
Evet büyük papağanlardan aldığım için. Bunu kolaylıkla kesebilir miyim ben kendim takı
Evet efendim, geldim.
Evde.
Şimdi hemen size gösteriyorum.
yaparken?
Hı.
Yok, mecbur bunu kullanmamız lazım. Bak.
Ha, keskin gibi.
Aynen. Bak, şu
Ha, bende var işte eskiden.
Ha.
olsaydı, bak şöyle alüminyum tarzı olsaydı.
Onlar yumuşak, onu biliyorum da.
Aynen. Kesiyoruz ama bunu dediğim gibi şeyle
Tamam, bu güzel ama bu engelli.
O zaman bileklik yapacaktı.
pensle.
Evde o keskin olmazsa kesemezsin bileğine göre.
Var. Var var.
Varmış.
Keskin var mı?
Aynen. Mesela ne kadar istiyoruz mesela?
Bundan 1 metre alayım ben o zaman yine.
Tamam.
Ne kadar metresi?
Şöyle göstereyim. Hemen bakalım efendim. Metresi 40 TL.
Tamam.
Tamam.
Şöyle bir metreyi göstereyim.
Mesela ben 2 metre alayım ondan. Ben onu her şeye kullanırım.
Öyle mi? Bak şu sana,
Çanta şeyi olarak da kullanırım.
bak şu parçayı sana hediye edeceğim. Tamam mı? Ekleme.
Tamam.
Kullanırsın ama.
Tamam. Teşekkür ederim.
Şöyle bakalım. Şu bir.
En sevdiğim renktir zincirde.
Vallahi sen bugün şanslı günündesin. 2 metre. O
Metresi 40 TL ise ben de çanta sapı için alayım bunlardan.
<laughs> Tamam. Bunlar çok şık oluyor zaten.
mesela şimdi bak, bunun metresi 40 lira.
Tamam.
Bunun metresi 50 lira.
Sen
Değişiyor hani modeline göre değişiyor.
Ama bunun ağırlığı
Tamam. Bir
Tabii o ağır.
başka yani.
çantaya 70 santim gidiyor.
Şimdi 70'te kullanan var, bir de kullanan var.
1,5 alırım.
Hani herkesin şeyine farklı.
Tamam, ben de 2 metre alayım. Hafif olsun ama.
Hangisi? Ha, bak şu hafif.
Hafif olsun, ağırlık yapmasın
Zaten
Tabii tabii tabii.
çantaya.
Yani kullanırsın zaten.
senin aldığın daha hafif olmalı, bir de iri olmalı biraz daha çanta.
Tamam, ben bundan 2 metre alayım.
Ha, mesela buna bir tane şey. Ne kadar dedik? 2 mi?
2.
Mesela şu bir.
Ben onu evde kesebilir miyim? Benim keskim yok.
Bak ben şimdi sana göstereceğim bak. 2. Normal şartlarda pensen olursa Böyle açarız.
Ay çok güzel.
Aynen. Böyle kapatırız. Şöyle.
Süper.
Ha, normal şartlarda büker ama bu sefer açılma yapar.
Tabii tabii bunu yapamam. Hı hı.
Tamam. 2 metre.
Uç istiyor muyuz?
Ucu nerede? Ucuna da bakayım.
Göster tabii.
Buna da ben uç alacağım.
Buyurun gidelim.
Uygulamalı bir video oluyor arkadaşlar.
Böyle yeni yeni çıkan modeller de var. Böyle bakın.
Ha, ben onlardan çok aldım. Bende var.
Bir böyle model de var.
Evet.
Ben
Bir de normal.
Şu kıskaçları diyor.
Aynen. Bir de şunlar var.
Bunlar ne kadar peki? Biz bunları çok alıyoruz, çanta yapıyoruz.
Bunlar da yeni çıktı bunlar.
Bakalım.
Bak daha bunlar güzel.
Ben onlardan alayım. Onlardan bende yok.
Bunlar yeni çıktı rengine göre.
Ne kadar tane?
Mesela bak bunun tanesi 10 lira.
Güzel.
Evet.
Küçük. Bunlar?
Bunu mesela bu boyu 10 lira. Bir ufağından kalmadı. Bir ufağı 7,5 lira.
Hı hı.
Bak gidiyor 12,5, 15 büyüklüğüne göre değişiyor.
Güzel. O zaman bunlardan alıyorum. Ben şunlardan alayım.
Bunlar kararma yapmıyor.
ben de alacağım.
Bunlar güzel yeni çıktı.
3 tane gümüş, 3 tane siyah, 3 tane altın alayım.
Okey. Üçer tane.
Ben 5 tane alacağım o kara şey koyu renkli olandan.
Evet. Ne kadar kolay artık her şey.
O zaman şey yapalım. Şuradan vereyim size.
Boncukları bu tarz tercih ederseniz hepsi birbiriyle aynı boyuttaymış. Açık aldığınızda bazen boyutları farklı olabiliyormuş.
Geldim.
Plastik nazar boncukları 15 lira. Bir de burada cam olanlar var. Bunlar 60 lira.
Evet.
Şöyle. Cam olanlar.
Şunu koyalım. Şurası değiştirmiş onu. 180. Şey yapmadık değil mi? Yanlış tuşa bastım.
Doğal taşlar da var.
Ben bunu vereyim.
Üzerlerinde dizi fiyatları var.
Gittim şey onaya bas şey yaptım. Onay kodu çıktı anasını.
Mesela şu mavi olan 80 liraymış.
Bu parayı demek ki çıkacakmış sen.
Buradaki mavi 60 lira.
Buyurun efendim. Görüşürüz.
O taşın adını bilmiyorum ama fiyatına bakalım. 70 lira. Takı yapmak isteyenler de gelebilir. Her şey var. Bunlara bayıldım. 100 gramı 75 lira. Size göstermek istiyorum. Hele şu taş var ki
Aynen sen şey çıkart. Bunu kesin yap.
yani görünümlü diyelim, taş görünümlü. Muhteşem. İstediğiniz kadar alabilirsiniz. 10 gram bile. Bir de çok doğal görünmüyorlar mı? Tahtalar da var. Tahta boncuklar. Tahtaların fiyatı neydi tahta boncukların?
Sana benim. <laughs>
100 gramı 80 lira.
Tamam. Renkli tahta boncuklar da var. Bakın. 100 gramı 80 lira.
Bak kardeşim orada poşetler var. İstediğin kadar fiyatı var. Onları mı?
Bunları makromede de kullanabilirsiniz. Bence delikleri büyük çünkü. Diğer farklı hobi işlerinizde de kullanabilirsiniz. Takılarda kullanılan harflerden de var. Şöyle.
Bu bana uymazmış zaten.
Uzun zamandır punchla ilgili kalın ip kullanabileceğim bir iğne arıyordum.
O zaman 5 milimliğini alayım. Bu niye çalışmıyor sizce?
Böyle bir şey buldum, alıyorum, deneyeceğim.
Almıyor yani şeyi benimki.
Kasnakları zaten her yerde olan kasnaklar.
Almaz ki zaten kılçık.
Ama bu yoktu gerçekten. Bunu da bulmuş oldum.
Kılçık bunun değil.
Bu plastik kanvaslardan da var. Metre olarak kestirirseniz 300 lira. Bunlar 40 lira, 50 lira şekilli olanlar da istediğiniz gibi tercih edebilirsiniz. Bu arada burada da yapışkanlı çanta astarı var. Birebir ölçüde fiyatı 100 lira.
Sağ olasın. İyi, sen nasılsın?
Bunlarla ne yapıyorlardı?
Bunlar elbiselerin arkasında kullanıyorlar.
Ha, tamam, bunlar terziler için anlamadığım bir konu ama yani bunlar bile var. <laughs> Buradaki boncuklarla yapılmış kolyeler, hazır kolyeler de var. Bakın 125 lira. Yani çok güzel kombinasyonlar yapılmış. Şuna da bayıldık. Taktığınız anda hemen sanki bir araba yazlık yükleniyor gibi bir zenginlik hissi geliyor. O kadar şıklar. Çanta aksesuarları da var. 150 lira, 300 lira. Bu üstüne ip geçirdiklerimiz santimine göre değişiyor. 60 lira, 70 lira şeklinde. Bambularda 200 lira olduğunu görüyorum. Şu plastik kareler 170, yuvarlakları 170 lira. Şöyle kendinden incili olanlar da 250 lira. Çanta tabanı var hazır. Şöyle. Onun fiyatını sorarız. Ve hazır çanta kitleri, yine kulpları da her yerde mevcut. Böyle hazır çanta kitleri var. Mesela bu 50 lira. 100 lira olanlar da var.
Evet. Var böyle saplı maplı çantası.
Evet. Şu tabanlar ne kadar demiştik?
40 lira efendim fiyatı.
40 lira.
Evet. Bak bunlar yeni çıktı. Bu da mıknatıslı.
Yeni çıktı yani yeni çıkanını da getiriyoruz hani.
Çanta ağzı.
Çanta az aynı.
Çok güzel.
Sürekli ürünleri değiştiriyoruz hani. Bittiği zaman yeni değişik ürünler falan geliyor.
Ben bunu sordum, varmış işte. Bu çanta sapları ne kadar?
Ha, şimdi onu da söyleyeyim. Normal böyle düzler 60 lira.
Evet.
Tamam mı? Böyle hani desenler falan var. Bunlar 80 lira.
Evet. Onlar 80 lira.
Evet.
Tamam.
60-80 arası değişiyor.
Son kez bu da, deriler ne kadar?
Bak. Şunun, şimdi bunlar 80 santim olanlar var. Şöyle. Hemen söyleyeyim. Mesela bu 70 santim geliyor.
Hı.
Bunun çifti 40 lira.
Güzel.
Çifti. Bir de bunun uzunları var. Hani 1 metrelik olanlar var.
Ayarlanabilir. Ha, düz.
Yok ona söyleyeceğim. Bunu hani bu 70 ya, bu da 1 metre. Bunun fiyatı da 50 lira çifti.
Güzel.
Evet. Bu ayarlanabilirler de şeyler efendim 50 lira. Şöyle ayarlanabilir.
Çok güzelmiş. Fiyatlarınız bayağı Kürkçü Han'la aynı yani.
Aynı fiyat gibi aynı.
Çok güzel.
Biz de biliyorsun hani illa bizde hani yün yok. Bütün tekstil malzemeler var. Mesela globlar var. Demin sana gösterdim.
Bence hobisi olan herkes burada aradığı her şeyi bulur.
Yani. Ondan sonra
Kesinlikle. Ben bile bulduysam
Bu kadar kapsamlı bir mağazayı ben görmemiştim.
aşağı yukarı 50 seneden beri buradayız.
Öyleymiş.
Eskiden İnci Pasajı vardı.
Heh.
Şimdi Lotus oldu biliyorsun. Orada da yerimiz var ama yıkılınca <laughs> buraya geldik.
Süper.
insanda hobi yapma şevki veriyor.
Evet, şu an neler alsak diye hala <laughs> çıkamadık.
Ben
Çok güzel. Hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Herkes öğrenecek, merak etmeyiniz. Merak da ettiğiniz yoktur da ben yani <laughs> izleyenler için güzel bir yer buldum. Onlar çok sevinecekler.
Tabii teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ederim.